Envarül Aşıkin, Hak Aşıklarının Nurları. Yazıcıoğlu Ahmed Bican. Allah'ın bildirdiği kelimelerin açıklanması. Bilmek gerektir ki Allah Teala Hazretlerinin bütün varlıklara söylediği kelimeleri zikretmek için tekrar baştan başladık. Hak Sübhânehû ve Teâlâ önce aklı yarattı, ruhu yarattı, nuru, kalemi, levhi, arşı, kürsiyi, cenneti, cehennemi, melekleri, can kavmini, cin kavmini, yerleri, gökleri, yıldızları bu tertiple yarattı. Ondan sonra son mahluk olarak Adem Aleyhisselam'ı yaratmayı istedi. Nitekim Hak Sübhânehû ve Teâlâ şöyle buyurur. Hani Rabbin meleklere muhakkak ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Melekler de biz seni hamdinle tesbih ve seni takdis edip dururken orada bozgunculuk edecek, kanlar dökecek kimse mi yaratacaksın demişlerdi. Allah, siz bilemeyeceğinizi herhalde ben bilirim demişti. Kur'an, Bakara Suresi 30. Melekler bu sözü işitince ilahi ululuktan korkup 7 kere arşı tavaf ettiler. Bu sebepten Kabe-i Şerif'i 7 kere tavaf etmek sünnet oldu. Ondan sonra Hak Sübhânehû ve Teâlâ Hazretleri Hazreti Adem Aleyhisselam'ı yaratmayı istedi ve yere vahyederek buyurdu. Ey yer! Ben senden bir varlık yaratayım. Bazısı bana bağlı olsun, cennete koyayım, bazısı da asi olsun, cehenneme koyayım. Daha sonra Hak Teâlâ Hazretleri en üstün varlığı yaratmak için Hazreti Cebrail Aleyhisselam'a yere inmesini ve yerden toprak almasını buyurdu. İblis bunu öğrendi, yere inip durumu haber verdi. Sonra Cebrail Aleyhisselam toprak almaya yere indi. Yer, bir şey alma diye Cebrail Aleyhisselam'a ant verdi. Cebrail Aleyhisselam almadı, tekrar göğe çıktı. Bunun üzerine Hak Teâlâ Hazretleri Mikail Aleyhisselam'a emretti. Yer ona da ant verdi. O da bir şey almadı, döndü. Ondan sonra Hak Teâlâ Hazretleri Azrail Aleyhisselam'a emretti. Yer ona da ant verdi. Fakat Azrail Aleyhisselam iltifat etmedi. Yerden bir avuç toprak alıp tekrar makamına döndü.
Hak Teâlâ Hazretleri, "Ey ölüm meleği, ne yaptın?" diye sordu. Azrail aleyhisselam yerin ant verdiğini söyleyince Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri, "Şunu, toprağı sen getirdin, bundan bir insan yaratacağım. Sen de acıma duygusu az olduğu için onların canını almaya seni musallat edeceğim" buyurdu. Hak Teâlâ Hazretleri o bir avuç toprağı 40 sabah kudret eliyle yoğurarak hamur etti. Sonra iki parça yaptı. Birini cennete, birini de cehenneme attı ve "Ben Kadiri mutlak Allah'ım, benden başka kimse diğerine hükmedemez" buyurdu. Hak Teâlâ Hazretleri her diri şeyi sudan yarattığımızı o küfür edenler görmediler mi? Kur'an Enbiya Suresi 30 buyurdu. Halbuki melekler, cinniler gibi bazı yaratıklar sudan değildir. Adem Aleyhisselam'ın kendisi topraktandır. Böyle olunca nasıl izah edilir? Cevabı şudur. Sahih rivayetle sabit oldu ki Hak Teâlâ Hazretleri melekleri yelden yarattı, yeli de sudan yarattı. Cinnileri ateşten yarattı, o ateşi de sudan yaratmıştı. Adem Aleyhisselam'ı topraktan yarattı, toprağı da Hak Teâlâ Hazretleri sudan yarattı. Her şeyi Hak Teâlâ Hazretleri sudan yaratmıştır. Anla ki o şaşılacak bir şeydir. Nakledildiğine göre Hak Teâlâ Hazretleri insanın nefsini yarattı ve ona "Ben kimim?" diye sordu. Nefis karşılık verdi. Ya ben kimim? Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri meleklere buyurdu. 1000 sene azap ettiler. Allah Teala Hazretleri "Ben kimim?" diye tekrar sordu. Nefis aynı karşılığı vererek "Ya ben kimim?" dedi. Ondan sonra Allah Teala Hazretleri meleklere buyurdu, 1000 sene nefsi aç bıraktılar. Daha sonra Allah Tebareke ve Teala Hazretleri sordu. Ben kimim? Nefis cevap verdi. Sen kendisinden başka ilah olmayan Yüce Allah'sın. Nefis, Hak Teâlâ Hazretlerinin birliğini, yüceliğini ve hakimiyetini ancak açlık ile kabul etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah ruhları bedenlerden 4000 yıl önce yarattı.